Sağ olun. Hoş geldiniz.
Tam şöyle ya.
Kadar getirdiniz.
İlk önce tabii malum seçim süreci geçirdik.
Giriyorum.
Hakikaten orada tüm adaylarımıza gerçekten içten teşekkür ediyorum.
Giriyorum.
Çünkü demokratik olgunluk içerisinde e, bir seçim süreci geçirdik İskenderun olarak. Evet, buradaki tüm arkadaşlarımıza gerçekten teşekkür ediyorum. Bu mealde tabii sizleri kutluyorum. Hakikaten vatandaşımızın iradesi bu şekilde e, teveccüh etti. Bu onurlu bir görev. Gerçekten tebrik ediyorum. Çünkü İskenderun gibi hakikaten nevi şahsına münhasır, çok güzel özellikleri bünyesinde barındıran ilçeye bir belediye başkanı olmak, bir şehrin, şehrin emin olmak olağanüstü bir güzellik. Gerçekten tebrik ediyorum. İnanıyorum ki yapılacak ve yapıla gelmekte olan birçok işler var. O güzellikleri hep beraber yerine getirmek bizim için vicdani bir görev ve sorumluluk olacak. Bu vesileyle ben tekrar başarılar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun diyorum.
Allah razı olsun Sayın Kaymakamım. Ben de size hoş geldiniz diyorum. Ben de tabii iade ziyaret yapacağım. Bu güzel duygularınıza da çok teşekkür ediyorum. Yani inanın sizin de bu memlekette kaymakam olmanız bizim için hakikaten bir iftihar meselesi. Samimi söylüyorum. Beraber el ele vereceğiz. Arkadaşlarımla birlikte bu kente hizmet edeceğiz.
İnşallah.
Yani her şey yasa ve kanun değil. Yani uyum içerisinde olduktan sonra bazı, mesela Antep bunları böyle başardı. Evet, ben Antep'e de gittim. Yani Antep hakikaten kaymakamıyla, valisiyle, sivil toplum örgütleriyle, odalar dernekleriyle, işte ticaret odası veya üniversitesiyle bir uyum içerisinde çoğu yasaları aşmışlar.
Bir bütün olarak.
Yani hepsi iyi niyetle, kente hizmet babında anında çözülmüş. Yani o bir ayda alacakları yolu iki günde bitirmişler. Yani bunu sağlamamız lazım. İnşallah daha sonra hep beraber kurumlarla birlikte toplantı yapıp bu kentin önünü açacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Bir de dediğiniz gibi işte kırk beş elli yıldan beri iktidar partisi ilk defa buraya nasip oldu. Hangi parti olursa olsun iktidarla birlikte olması lazım yerel yönetimlerin. İnşallah büyük beklentiler var memleketin. İnşallah Allah'ım bizi Mevlam mahcup etmez. Altından kalkarız.